Arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle şarjınız hiç bitmesin, menziliniz azalmasın. Tesla ile ilgili aksesuarları nasıl satın alacağınızı merak ediyorsunuz ve aplikasyonu nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız bu video tam size göre. Fazla vaktinizi almadan hemen nasıl Tesla Shop'tan bir ürün sipariş edeceğinizi size göstereyim.
Evet arkadaşlar, önce Tesla app'imizi açıyoruz. Ardından en altta bulunan servis sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza servis iste diye bir buton çıkıyor. Request Service. Buna tıklıyoruz. En altta soru işaretli ikon olan Other, yani diğer kısmına bakıyoruz. Açılan sayfada tekrar Other'a basıyoruz ve buraya istediğimiz ürünü yazıyoruz. Merhaba, Tesla Wall Connector almak istiyorum. Fiyat bilgisi alabilir miyim? Ondan sonra next diyorsunuz. Ve çıkan yönergeleri şey yapıyorsunuz. Ne derler? İşte adresinizi yazıyorsunuz. Current location diyelim. Tamam. Ne derler? Burada bize hangi servisten alacağımızı soruyor ürünü. Eğer ürünü almak istersek, servisten almak istersek servis seçiyoruz. Kargo istersek kargo istiyoruz. Buradan next diyoruz. Buradaki bilgileri kontrol ediyoruz. Ondan sonra request service tuşuna bastığımızda işlem tamam.
Evet, bu işlemlerden sonra dediğim gibi servisteki arkadaşlar size istediğiniz ürünün fiyatını söylüyorlar. Eğer okey deyip onaylıyorsanız bu aplikasyona kayıtlı kredi kartınızdan ödemesini alıyorlar. Ürünü isterseniz siz gidip teslim alıyorsunuz. İsterseniz de kargo parasını öderseniz evinize kadar yolluyorlar. Bu video hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenin. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.